Evet, hikayeler devam eder. Aşıklar, maşuklar yaşadığı müddetçe hikaye biter mi? Bitmez. Çok eski bir tarihte Malatya'da Ahmet isminde bir delikanlı Ümmü Gülsüm ismindeki bir kızla evlenirler. Kader ne olacağını hiç kimse bilemez. Allah'ın hikmeti Ümmü Gülsüm'den hiçbir çocuk olmaz. Fakat Ahmet Bey Ümmü Gülsüm'ü çok sevdiği için üzerine de evlenmek istemez. Muhakkak ki bir baba bir ana evlat olmasını ister. Çünkü baba ana göçtükten sonra ocağın dumanını tüttürmeye muhakkak bir evlat lazım. Ümmü Gülsüm merhametli olan kadın, kocasının ızdırap, dert çekmesine dayanamaz. Ahmet Bey, buyur Ümmü Gülsüm. Biliyorum sen benim üzerime evlenmek istemezsin ama müsaade et de ben seni evlendireyim. Olmaz der Ümmü Gülsüm. Allah'ı seversen der. Ümmü Gülsüm yakın bir komşu kızıyla kocası Ahmet Bey'i nişanlar. Fakat Ümmü Gülsüm'ün hiç kimsesi yok. Bir gün amcası Garip Ağa der ki, yavrum Ümmü Gülsüm, buyur amca, sen ne yapıyorsun? Kendi elinle evini yıkıyorsun. Yok amca, Ahmet Bey'in solmasını istemem. Muhakkak bir evlat sahibi olması lazım der. Sabahın erken zamanı ki cumadan evvele Malatya'nın kenarında akan bir çeşmenin başına gelir ki ıssız sabah namazında bakar ki çeşmenin ayak kenarından su akan tarafında bir taş var, sanki bir bebeğe benziyor. O zaman Ümmü Gülsüm on iki örgü saçlarını göksüne dökerek, göksünü de dışarı çıkararak şöyle kıblaya döner. Hey ya Rabbi, herkesten haberdarsın. Benim sana bir arzum isteğim var der. Başından ince tülü çıkarır, taşı tüle saran Ümmü Gülsüm bakarım ki orada ne söyler? Söyleyen Çobanoğlu.
Ağdaş diye belediyim, tülbendime doladım. Hak'tan dilek dilediğim, Mevlam bu taşa can versin. Hak'tan dilek dilediğim, Mevlam bu taşa can versin. Tarlalarda olur ahlet, anneler çok çeker zahmet. Medine'de Nur Muhammed, söyle bu taşa can versin. Medine'de Nur Muhammed, söyle bu taşa can versin. Ümmü Gülsüm böyle bir bakar ki ne baksın. O beyaz taş bir bulut rengini almaya başladı. Hikmetinden sorulmaz. Bakalım ağlayan Ümmü Gülsüm neler söyler.
Mahallemiz çifter camili, Mevlam uyandır kamili. Mekke'de Şeyh Şamil'i, söyle bu taşa can versin. Mekke'de Şeyh Şamil'i, söyle bu taşa can versin. Sana yalvardım yaradan, senden olur derde derman. İstanbul'da Eyüp Sultan, söyle bu taşa can versin. İstanbul'da Eyüp Sultan, söyle bu taşa can versin. Sanki o duman rengindeki olan taş kıpkırmızı kan rengini almaya başladı. Sen varken nereye varam? Derman gönder yaram saram. Ankara'da Hacı Bayram, söyle yavruma can versin. Ankara'da Hacı Bayram, söyle bu da eşe can versin.
Herkes kaderine razı, alnıma yazılmış yazı. Erzurum'dan Abdurrahman Gazi, söyle bu taşa can versin. Erzurum'dan Abdurrahman Gazi, söyle bu taşa can versin. O kırmızı kan sanki yavaş yavaş bir et şeklini almaya başlıyor. Cansıza can veren Allah ne vermez ki? Alır son sözünü Ümmü Gülsüm gözlerinden yaş döke döke. Hasan Helganı elo, ona rütbe vermiş Mevla. Kars'ta yatan Celal Baba, söyle yavruma can versin. Kars'ta yatan Celal Baba, söyle yavruma can versin. Allah'ın kudretine bakın ki o anda cana gelen yavru ses verir. Bunu gören komşular kocası Ahmet Bey'e haber verir. Ahmet Bey Ümmü Gülsüm'ün kerametli, kudretli olduğunu biliyordu. Haber verdiler ki Ahmet Bey, Allahu Teala sana bir evlat verdi. Hemen tekrar haber göndertirir, o nişanı bozdurur. Allah olmayanlara da hayırlı evlatlar versin. Ümmü Gülsüm, yavrusu Ahmet Bey ile beraber ömür sürdürürler.